Şeyi alıp götürecek. Su majisi deriz biz buna.
Evet, ben bu konuda Sayın Doktor Sayın Akcan'a sormak istiyorum.
Arınacaksınız.
Modern tıp Sayın Kiraz'ın söylediklerine katılıyor mu?
Bunlar varsayımlar. Yani zaten problem de bu. Uykuyla ilgili varsayımlar var. Henüz çok fazla tanımlanabilmiş değil. Esrarengizliğini devam ettiriyor. Siz nereden bakarsanız ona göre yorum yapıyorsunuz ama şu andaki bizim bildiğimiz rüyalarla ilgili bildiğimiz durum şu tıbbi olarak. Uykuyla ilişkili bir kere. Uykunun hızlı göz hareketleri dönemi olan REM dönemiyle ilişkili.
Evet.
Ve REM döneminden uyanırken son 1-2 saniyedeki görüntüleri siz hatırlayabiliyorsunuz.
Zaten REM'de uyandırılırsa hatırlıyor.
Tabii. Yani rüyasını hatırlıyor.
Rüyasını hatırlıyor REM'de uyandırılırsa.
Dolaylı yoldan REM dönemiyle ilişkili. REM dönemiyle ilişkili hastalıklar var. Bunlardan işte kabus ve karabasan diye tarif edildi. Bir tanımlama daha var. Daha çok hızlı göz hareketlerinin olduğu dönemle ilişkili.
Rapid Eye Movement, REM. Yani hızlı göz hareketleri anlamına geliyor.
Ve burada tabii önemli olan şey şu. Yani fizyolojik olarak bakarsanız aslında beyindeki birçok süreçlerin bir sonucu, bir tepkisi. Psikolojik olarak bakarsanız, tabii psikolojik olarak bakarsanız bilinçaltının dışa vurumu.
Yaşadığı şeylerle ilgili mi olucu insanların mesela psikolojisi bozuksa?
Yani bu konuda işte Jung, Freudian yaklaşımlar var daha çok. Maneviyat kısmı da işte daha çok bunda anlatıldığı gibi, yani işte haberci mi, sıradan mı gibi birçok da tanımlamalar var ama şu anda sonuçta şu bir algı var ama bu algı uyanıklıkta nesneye, objeye bağlı sizin. Yani görmek ve işitme ile ilgili ama rüyada nesne yok ve duyum yok ama algı var. Yani nesne ve duyunun olmadığı bir algılama söz konusu. Tabii dolaylı yoldan da bu REM dönemiyle ilişkili milyonlarca rüya görüyorsunuz ama sadece ve sadece siz REM döneminde uyandırılırsanız veya uyanırsanız o son 1-2 saniye hatırlıyorsunuz.
Şimdi gelen maillerde de
Ama burada en önemli nokta şu. Bir kere burada bir zaman kavramı yok. İkinci bir şey söyleyelim. Sizin algılamalarınızla ilgili, yani siz günlük hayattaki uyanıkken nasıl beş duyunuzda nasıl algılıyorsanız onunla ilgili yorum yapabiliyorsunuz. Mesela burada daha çok görme ve işitme ile ilgili. Mesela dokunma yok, tat yok, koku yok. Yani bunlar henüz tanımlanmış veya üzerinde çalışılan, esrarengiz olan konular. Bunlar olursa ne olur? Tabii çok ciddi konular olabilir ama şu anda bizim bilgimiz var ama şöyle bir gerçeklik de var. İnsan hayatının 3'te 1 uykuda, uykunun da yaklaşık 4'te 1 REM dönemi. Bunun anlamı da şu, en az 2 saat her gün rüya görüyorsunuz. Bu da sizin ömrünüzde yaklaşık 6 yıl gibi bir süreç. Ama bu konuda da 500 milyon yıldır insanın da hissettiği bir durum ve tanımlayabildiğimiz bir durum da yok ama Orta Çağ'a doğru gidersen Allah'ın bir mesajı. Psikanalitik olarak bakarsan senin altındaki dürtülerinin dışa vurumu veya rahatlama çabaları. Jung'a göre bakarsan işte ortak kolektif akıl var, onunla ilgili gibi birçok
Bu REM
Sayın Arslan da tabii İslami olarak tasvirlerde de siz katılıyor musunuz?
boyutu var. Yani ben bu tabii maneviyat yönüne bakıyorum.
tabii çok farklı bir şey ama REM'le ilgili tabii.
Ama bakın ben bir akla yaklaştırıcı bir takım misaller vereceğim. Rüyalar üç kısımdır. Bunların üçüncü kısmı sadık rüyalardır. Ya da birinci kısmını ele alacak olursak. Hayvanlarda bile bu sevki tabiinin ya da hissi kablel vuku'nun, sevki ilahinin ve hissi kablel vuku'nun fazla gelişmiş şeklidir diyor. Bediüzzaman rüya yorumlarını anlatırken. Diyor ki hayvan gözü kör olan bir kedi gözüne ait bir otu gider bulur sürer iyileşir diyor. Kartallar diyor işte bir aylık mesafede ölmüş bir hayvanın leşini bulur, yeryüzünü temizlemekle görevli olduklarından dolayı gider onu yer diyor.
Onlara ilham olur yani o rüyada.
İlham olur. İşte bal arısına arıya mesela Allahu Teala ilham ediyor.
Ben evet bu çok ilginç. Tabii Nahl suresinde diyor zaten bunu.
Tabi.
68. sure ayeti. Ben ekleme olarak bir şey söyleyeceğim. Bu REM evet tabii.
Artı şunu pardon ilave edeyim ondan sonra. Bunun
İsterseniz şöyle yapalım.
Ben küçük bir ekleme yapayım.
Küçük şöyle yapalım.
O gelen reklam arası için mailleri benim sitemi de gönderseler.
Çok kısa bir reklam aramız olacak. Evet.
Kuranca.com adresinde gönderseler izleyicilerimiz. Oradan ben de buradan online olarak okuyacağım.
Tamam.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Yalnız Arif Bey,
Filmde rüyalara, başkalarının rüyalarına nasıl girilir diye bir bölüm vardı. Bununla ilgili bana çok sayıda mesaj gelmiş.
Asıl ilginç olan orası.
Başkalarının rüyalarına geçiş, görmek, böyle bir etkileşim mümkün mü diye bu filmde, Inception filminde.
efendim
Evet.
Bir şey daha söyleyeyim.
Onu konuşalım.
Bakın benim kedim de rüya görüyor.
Reklamdan sonra konuşalım.
Biliyor musunuz hayvanlar da görüyor.
surede, yalnız Kur'an'da surede içerisinde mi vardır yoksa sünnet midir onu da söyleyin çünkü bu da önemli.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de var. Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yusuf'un rüyası olarak anlatılıyor ve
İşte onu da açıklayın o zaman yani. Ama daha çok sünnet olarak aktarılıyor yani.
hayır sünnet değil. Sünnette de var ayrı ama Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a Allahu Teala biz sana rüyaların tabirini öğreteceğiz diyor. Hadiselerin dilini öğreteceğiz diyor. Ben ayet-i kerimeyi size okuyayım olduğu gibi.
Yani
Böylece Rabbin seni seçecek ve sana rüya olaylarının yorumunu öğretecek. Sana ve Yakup soyuna nimetini tamamlayacaktır. Nasıl ki daha önce ataların İbrahim'e, İshak'a nimetini tamamlamıştı. Şüphesiz Rabbin bilendir, hikmet sahibidir.
Evet.
Yusuf Suresi
Ayet olarak var.
bir şey var ama
6.
Evet, sünnet olarak da var.
Ayrıca İbrahim Aleyhisselam da rüya görüyor. Rüyasında
efendim bir de ama şöyle bir şey de var biliyorsunuz yani Orta Çağ'da Allah'tan gelen bir mesaj olarak algılanıyor. Dolaylı yolda bundan dolayı da yasaklanıyor.
hala öyle. Yani kim yasaklıyor?
Ne, rüya görmek mi yasaklanıyor?
Şeytani ve ilahi yorumlaması, efendim sizin yaptığınız işin yorumlanması ve
Hristiyanlar Engizisyon.
Ay ben bu işi yapmıyorum. Ben yorumlamıyorum. Yok.
Hayır hayır.
Engizisyon şeylerinde o.
Yok, yanlış söylemeyin lütfen ben.
oradaki yani sizin yapmaya çalıştığınız diyelim.
<laughs>
Doğru.
Yani affedersiniz.
Yok hayır, ben yapmaya da çalışmıyorum.
Engizisyon mahkemeleri
Öyle bir şeyim yok.
Yok,
yasaklıyor.
Suç atmayın şimdi.
Dolaylı yoldan İslamiyet'ten çok aslında Kiliseleri ilgilendiren bir konu.
Tabii İslamiyet ama.
Yani kiliseler reddetmiyor ama var da demiyor. Ama İslamiyet daha çok sünnette tutuyor.
Şimdi hocam İslam çözüm getiriyor. İslam ayet-i kerimelerle çözüm getiriyor.
Evet, İslam daha farklı yaklaşıyor. Ben bu REM dönemiyle ilgili bir şey söyleyeceğim. Bak izleyicilerimiz şöyle bir sürpriz yapalım.
Evet.
Programın sonuna kadar izleyenlere buradan birkaç tüyo vereceğiz. REM dönemini nasıl aktifleştirirler? Ne yerlerse, uyumadan önce, ne içerlerse, ne yerlerse rüyalarda geçişler yapabileceğini.
Evet.
Lucid rüya, rüyayı bilinçli. Mesela bazıları diyor ki ben rüyamda uyanıktım ve her yer istediğim yere gidiyordum. Bu tür rüyalar hangi besinler? Mesela B6, B12 vitaminlerinin veyahut da vücuttaki asetilkolinin, ben tıp doktoru olduğum için bunları tıbbi olarak biz inceliyoruz sürekli ve bunların rüyalarla etkileşimini onunla ilgili birkaç tüyo vereceğim. Eğer sonuna kadar izleyenlere programın son dakikalarında vereceğim bunu.
Ama zaten
Ondan sonra herkes istihareye yatacak. Hadi bakalım.
Yok.
Yani gelecek rüyaları göreceğim, ne olacağım
beyinde
Yok, onu hayır, o ayrı bir şey.
diye. Al B12 vitaminleri.
Ben tıbbi olarak bazı bitkilerden ve besinlerden
efendim yalnız
Aman aman.
bahsedeceğim doğal.
bakın
Şimdi hocam sizin
Aman.
bir şey söyleyeyim, yalnız bir şey
sözünüze...
Buyurun.
söyleyeyim. Yani burada ne yorum yapılırsa yapılsın, ne varsayımlar aktarılırsa aktarılsın, aslında işin özü şu: yani insanın beyindeki tüm hadiseler fizik veya kimyasal süreçlerle ilgili. Rüya da böyle bir şey.
Elbette. Elbette.
Ve hatta rüya ile ilgili de bir madde işte 10, 11, 12 yıl önce tespit edildi. Bunun üzerinde çalışmalar var. Yani biz burada tabii 500 milyon yıllık insanoğlu bu rüyayı görüyor, hep yorumlamaya çalışıyor ama burada bir var.
Galantamin mi yoksa onu
Sonuçta
Fakat şu olaya bir net olarak bakın.
Alzheimer hastalarıyla ilgili.
Hazreti Yusuf diyor ki inni ra'eytu ahade aşere kevkeben ve şemse vel kamer ra'eytuhum li sacidin. Babacığım diyor, ya ebeti diye başlıyor başında. Babacığım ben rüyamda 11 tane yıldızın, ayın ve güneşin bana secde ettiğini gördüm diyor. Yıllar sonra Yusuf Aleyhisselam kuyuya atılıyor. Babası da söylüyor zaten. Sakın diyor bu rüyayı kardeşlerine anlatma, seni kıskanırlar, başına bir oyun oynarlar diyor, getirirler diyor. 20 sene kadar sonra Yusuf Aleyhisselam'ın rüyası ortaya çıkıyor. Kardeşleri Mısır'da kestirmeden gidiyorum. Ya yaşadığı bir sürü maceradan sonra geliyorlar kendisine Mısır'da selam verme şekli olan secdeye kapanıyorlar. Annesi ve babası da dahil olmak üzere.
11 kişiler mi?
Böylece evet gezegenlerin de 12 tane olduğu, bir de kendisiyle beraber 12 tane olduğu ortaya çıkıyor buradan diye astronomi alimleri işaret ediyor. Rüya yoluyla da hem böyle bir şeyde işaret edilmiş.
Burçlar.
12. gezegende bulundu zaten.
Evet, Sayın Kiraz'ın da o konuda söyleyecekleri var herhalde.
Burçlar bir de.
Buyurun.
Şimdi ayla ilgili, özellikle şuur altıyla ilgili rüyalar hep söyle, yani onu anlatabiliriz. Vizyonlar ve görüntüler. Bir de Neptün. Neptün çok önemli bir şey astrolojide. Neptün high sanat, yüksek sanat, Venüs demek. Bir de hayaller gezegenidir. Mesela çok fazla mor kullananlar, hayal gücü fazla olanlar, balık burcuna mesela biz yatak odası bakışlı deriz. Bedroom eyes'tır onların gözü. Böyle hayal görmüş gibi, hayaldeymiş gibi, uykudan yeni uyanmış gibi mahmur mahmur bakarlar. Niye? Onlar çünkü Neptün'ün çocuklarıdır. Neptün onlara ilham verir. Böyle hayal mi, düş mü, gerçek mi onlar belli değil. Ben yaşamın koskoca bir hayal olduğunu düşünüyorum.
Rüya olduğunu.
Tabii Neptün mü verir, o mevsimde doğmaktan kaynaklanan bir olay mı?
Hepimiz <laughs>
Öyle ayıralım arasını, ayıraçla isterseniz.
yani o mevsimi işte belirleyen Neptün zaten.
Ha, Neptün bir taştır.
Yani Neptün balık burcunda olduğunuz zaman Neptün yönetimindesiniz.
Tabii.
O mevsimde doğduysanız tıpkı meyveler gibi.
Sayın Çelek, var mı?
Yazın elma yersiniz, üzüm yersiniz.
Böyle bir şey var mı?
Rezan Hanım.
Yaz mevsiminde üzüm olur.
Evet.
Kışın portakal olur gibi. Siz de kışın doğarsanız oğlak olursunuz.
Tabii.
Katı, taş kafa oğlak dediğimiz iş başlangıcında olursunuz.
Hadis-i şerifte burçların, yıldızların belirleyici olmadığı, takvimci oldukları, ancak o mevsimde doğmanın bir takım özelliklerini insanların taşıdıkları belirtiliyor.
Tabii balık burcundan niye sanatkarlar çıkıyor işte?
Tabii onların bir yani gibi.
Hayal edebiliyor bakın.
İkizlerden de çıkıyor.
Düşleyebiliyor. İkizlerden car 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 car.
Yazar, hatip, aşk olsun.
<laughs> İletişim prensibi
Efendim.
Alınıyorum ama.
çalışıyor.
<laughs>
Ama konuşmak, iletişim kurmak güzel bir şey.
Rezan Hanım. Ben de balık burcundanım ama neler öğreniyoruz burada yani hakikaten.
Evet.
Öğreneceksiniz. Öğrenmenin yaşı yok. Benim felsefe hocam derdi ki insan isterse 3 yaşındaki bebekten
Evet.
Tabii canım.
dahi çok şey öğrenir.
Büyük veliler beni bir kedi irşad etti demişler.
Öğrenmenin yaşı yoktur.
Bir sinek.
Her şeyi bilerek doğmuyoruz. Çok şey öğreneceğiz. Daha biz koskoca bir filmin sadece 3 dakikasını, belki 1 dakikasını seyrediyoruz. Bu 70-80, ortalama 70-80 yıllık ömrümüzde.
Evet.
Ne başını o filmin ne de sonunu görebiliriz. Her şeyi bilmemiz mümkün değil.
Ama bakın doğru da ama bunlar yorum yani yorum dışında tabii olayın
Öğrenmek çok kutsal bir şey. Öğreneceğiz, tabii ki öğreneceğiz.
Tabii zaten
Ay, yorum
farklı yönü var yani.
evet.
anlatmıyorum. Ben burada bilgi aktarıyorum yani.
Ben ilginç bir şey, bir bilgiye rastladım.
Burada yoruma, açık yorum yaptığım hiçbir şey yok.
Gelirken Rezan Hanım bir Havas kitaplarını bilirsiniz. Bu gizli ilimler kitapları.
Hı hı.
Havas.
Evet.
Gelirken öyle bir bilgi, bir sayfasına rastladım, şaşırdım.
Yüksek.
Şimdi şöyle yazmış. Hani dedik ya işte az önceki o Inception filminde başkalarının rüyasına girmek mümkün müdür diye.
Hı hı.
O orada bazı şeyler yazmış. Demiş ki eğer başkalarının, istediğiniz kişinin rüyasına girmek için bazı formüller, bazı şeyler.
Dualar var.
Evet, ilginç şeyler yazmışlar. Ben de şaşırdım ya, dedim böyle şey olur mu diye. Mesela demiş ki Esma-ül Hüsna'dan El Musavvir, işte Allah'ın isimlerinden birisini okumanın ve aynı zamanda diyor ki bakın mesela hayal edeceksin diyor o kişinin, irtibat kurmak istediğin kişinin, evet yüzünü, evet o rakamı
Doğru. Onun da rakamı var ama.
Hayal edebilmek için
biliyorum. Yüzünü, mesela yüzünü imajinasyon dedim, yüzünü hayal edeceksin diyor. Bunun devamını söyleyeyim. Yalnız bununla ilgili mesajlar olan varsa kuranca.com adresi söyleyeyim.
O zaman isterseniz
Kuranca.com sitesine mesaj göndersinler.
sözünüzü unutmayın.
Filmle ilgili de yani bir çünkü eleştirimiz olacak.
Onu da hemen kısa bir reklam aramız olacak.
Tamam. Tamam.
Ondan sonra tekrar söz hakkını size vereceğim. Kısa bir reklam aramız var. Rüyada görülen olayların nasıl gerçeğe dönüştüğünü ortaya çıkaran ilginç röportajlar ve canlı telefon